Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün Brawl Stars oynayacağım. Size demiştim. Dün video atamadım. O yüzden özür dilerim. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağım. Bu arada arkadaşlar benim öbür hesabımda Gale çıktı, bir de Jack arkadaşlar. Mega kutudan tabii ki. Neyse, o zaman videomuza geçelim. Ben o zaman Colette alayım. Hesaplaşmadan. Bu arada Türkçe değil mi lan bu? O zaman Türkçe yapalım bunu. Kim yaptı ki? Ben bile yapmadım. Neyse. Bu da Lou gelmiş arkadaşlar. Ya Lou'u çok beğendim. Bu arada. Neyse, oynayalım. Bu arada aşağıdan abone, abone olmayı unutmayın. Cuma da Roblox oynayacağız. Hmm. Şimdi bekle, geliyorum. Yardımına. İşte bu, aldık. Bu da arkadaşlar P U B G'de oynayacağım yakında. Arkadaş Allah. P U B G'de oynayacağız. Ultimi harcadım ya. Salahım ben. Geri zekalı Ahmet. Malım ya. Ultimi Ultimi harcadım. Şimdi bu beni alır diyorum. Yok ya. Gel buraya. Gel diyorum. Tara. Gel. Gel lan. Şükür. Aldık. İşte bu. P U B G'de oynayacağız arkadaşlar. Yakından yani. Bu arada arkadaşlar korku fil-, e, korku e, film iz, e, izlem, e, istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ya da korku oyun. Ne bileyim işte. Ya da gülmem challenge ya da e, işte böyle ne istiyorsanız söyleyin. Ben hep yorumlarda bakıyorum. Bazen bazen bakmıyorum.
Bu arada arkadaşlar beş like gelirse videonun devamı gelecek. Brawl Stars. Hadi artık geleyim. Geldim. Leon aha orada. Şu içeceği alayım. Meyve suyu. O da az video alacak. Burasına videoyu bitirelim. Galiba. Oğlum ölmeyeyim. Hayır, ölmek istemiyorum. Hadi gidelim. Jesse, ölme. Benim için ölme. Ölme, ölme dedi. Öldü. Jesse ya neden öldün? Keşke ölmeseydi. Son iki maç arkadaşlar, son videomuzu artık bitirelim. Eğer e, beş like gelirse bu videonun devamında gelecek. Öldüm. Şunu alayım. Üf, öleceğim öleceğim. Hayır, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Arkadaşlar e, size bir şey diyeceğim. Sizce ben e, adı neydi oyunun? Bir tane oyun vardı arkadaşlar. Böyle bir oyun ne, nasıldı ya? Böyle aynı G T A'ya benziyor. Ama ismini bilmiyorum. Ee, YouTube'dan izledim. Onu bulurum. İzlerim ben de. Ee, oynarım yani. <laughs> Ne izlemesi, oynarım. Ya gene ikinci olduk. Birinci olalım. Evet, bu son maçımız. Atalım. Son maçımız. O da arkadaşlar öbür hesabımı da oynayalım istiyorsanız. Eğer beş like gelirse öbür hesabımı size göstereceğim. Bana Jack'le e, şey çıktı değil. Nasıl olur ya? Çok mutlu oldum. Bir de çok şaşkına döndüm.
O benim. Sana dedim o benimdi. Ama yanlış kişiye bulaştım. Hadi be. Bittin oğlum lan cin. Bittin oğlum lan. Ölme lan. Ölme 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 ölme. Arkadaşlar video bir durdurayım. Heh. Arkadaşlar ben geldim gene. Lan ölme. Ölme oğlum. Ölme. Hadi be. Evet arkadaşlar videomuzu o zaman bitiriyoruz. Ne yapıyorsunuz? Like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz arkadaşlar.